Arkadaşlar bugün Pro Adventure oyunumuza devam ediyoruz. Evet. Parazit yapacağız bugün. Dün mantar yapmıştık. Şimdi cep solucanı olacağız. Parazit yani. Hoş bulduk. Hindistan'dan başlıyoruz. İlk defa Madagaskar'dan başka bir ülkeyle başlıyoruz arkadaşlar. Kanada'yla başlamıştık sanki bir yere. Şimdi suyu dokuza açmamız lazım. Çünkü buradan açacağız ve adalara gitmemiz lazım. Adalara gidemezsek arkadaşlar kaybediyoruz. Aha on olmuş, yayılmadan suyu açalım. Gerçek hayatta <laughs> ülke bilgileri bırak. Hayır, kaydet ve çıkmayacağım. Yanlışlıkla bastım oraya. Yüzlerce kişi. Oh nice. Havayı alalım. Sonra bulantı. Tedaviye de başlarlar şimdi şerefsizler. Sivrisinek fazladır Hindistan'da diye düşünüyorum. Hindistan sıcak bir ülke çünkü. Evet, gördüğünüz gibi gemiyle Hindistan'a geldik arkadaşlar. Çok yaşa paşam. Madagaskar'a falan da gitmemiz lazım ama. Aha bak, Japonya'ya gittik. Şuradaki adaya da gittik arkadaşlar. Ama Madagaskar'a gidemedik daha. İlkten buna da alacağım. Bunları full açacağım. Hindistan bakın. Hiçbir şey açmayacağım. Sadece onları açmayı deneyeceğim. Kaç istiyor? yirmi beş, on yedi, yirmi iki. Aç şunu. İlkten bunları açarsak yavaşlar diye düşünüyorum. Şunları da açalım. Bir tane açtım. Biriktiriyoruz çünkü.
Come down the floor, the story, bitch. And do the story. Hah be, Madagaskar'a da gittik, güzel. Go. Açtık mı hiçbir şey? Ama dokundum. Hayır, düşürme. Come to floor in store. Yarın gelemez çünkü babamın okuluna gidiyoruz arkadaşlar. Akşamla video çekemem büyük ihtimalle. Çekebilirsem çekerim ama. Madagaskar'da hastalıklılar var ya, iyi iş. Yani o iyi bir şey. Yoksa o ada olduğu için hayatta kalıyor. Evet. Tedavi çok yavaşlayacak şu an. Daha baştan açtık çünkü tüm tedavi şeylerini. Bunları da açalım. Soğuk algınlığı falan. Soğuklara dayanıklık yani. Anemi belirtisi musama, mutasyona uğradı. Güzel. Bunu kazanacağız galiba ya. Bilmiyorum. Şansa bağlı. Arabistan. Arabistan şuralardaydı. Yayılmada suyu açmamız lazım hemen. Şunlara da gidelim ama. Şu denize gitmemiz lazım buradan. Burada hiç şey yok. Bakın Batı Afrika rahat şu an. Arabistan havalimanlarını kapatıyor. Kara limanı mıydı? Okuyamadım ki. Şu an yayılmadığımız yer şu Rusya'da çok kişi yok. Kim yayıyor? Kim dağıtıyor o uçakları? Bulaşmaları da açmaya çalışacağım. Hindistan tamam. Rusya'ya falan dalamadık ya. Aa bak. Ne bu? Arabistan. Arabistan'dan çıkıyor. Arabistan'da şeyleri kapatmamız lazım. Arabistan'da kemirgen fazla olur diye düşünüyorum. Şş. Duydunuz mu? Bakın hep bu geliyor. Aç sıcaklığı. Arabistan sıcak ülkedir. Çöl falan vardır onda.
Tedavi bulunuyor bak. Ya Arabistan'ı durdurmamız lazım. Tedavi on altı ve şu an durdurduk. Ya bunu açacaktım ya. Korku ekonomiyi yavaşlatır, o güzel. Öksürük belirtisi mutasyonu uğradı. Anarşi olsun. Bu adı neydi Arabistan? Dünyada hiç sağlıklı insan kalmadı. Evet, ateş, şunu da aç. Sonra isilik mi bu? Evet, iz, ezberledim artık. İsiliği de açacağız. Tedavi yüzde yirmi beş. Ya ben başta bütün hep ilaçla hepsini açtım ama neden hızlı çok oluyor bu kadar? Genleri değişmiş bak. Yayılmaları arttırmamız lazım bakın. Kim yardım ediyor lan? Arabistan, Çin, Japonya. Japonya'da bir şey yok. Çin. Çin'de deniz şeyi var. Denizden yayamıyorlar bildiğim kadarıyla. Havalimanının kapalı, nasıl atıyorsun? Ay ay ay, sinir olmaya başlıyorum arkadaşlar. Çabuk zorlandı. Başta bakın. Şu ilaçla hepsini hepsini açtım, ilaç direnci falan ama işte aç terlemeyi, sıvı kaybı yaşasınlar. Oğlum Arabistan anarşi manarşi olması lazım. Türkiye değil anarşi. Ya tedavi yüzde elli ne ara tamamlandı? Baba baba zor modda bile değiliz. Nasıl hızlılar bu kadar ya? Arabistan iç kanama belirt. Arabistan bunların şeyi işte patronu gibi yani. Arabistan yardım ediyor daha çok. Bir de ölümcüllük çok aç. Az. Bak şuralarda falan kalp çıkıyordu, ok çok arttırıyordu. Belirtilerden ateş aç. Kandan sonra kalp geliyordu galiba.
Kore yok oluyor. Tamam, Kore şey üretemeyecek. altmış bir bulundu ya. Ama çok hızlı artıyor. Yavaş artsa. Arabistan'ı yok etmemiz lazım. Bulaşmayı en çok ne arttırıyor şu an? Bununla ikisi aynı. En ucuz hangisi bu yirmi. Herkes hastalıklı mı ya? Ya. Yine mi kaybedeceğim? Kaçıncı demenle denemem bu ya? Kalbi açmamız lazım kırk D N A'yla. Çok fazla değil mi? Yapacağız mecbur. Şunlar da falan kolaylaşır işimiz inşallah. O belirtile belirtiler. Oh. Şuna beyin mi yok oluyor? Koma beyin sapındaki e, komaya giriyor yani. Anladım. Şu arttırıyor. Bunu açmam lazım. Şiddeti arttırıyormuş. Ha, düşürüyormuş. Olmaz. Yeni Gine anarşi içinde. Arabistan'ı anarşi içine sokmamız lazım. Yüzde doksan tamamlandı çünkü. Hayır. En çok ne arttırıyor bulaşma? Bulaşma çok zaten. Kazanacağız mı kaybedeceğiz mi bilemedim ya. Heyecanlı gidiyoruz bayağı arkadaşlar. İltihap açtık. O seksen kez seksen sekiz oldu, güzel.
Kore hükümeti düşmüş arkadaşlar da. Kazanamayacağız gibi geliyor nedense. Ne? Ha, Rusya ölmüş. Türkiye'de de herkes ölüyor. Neden sıfır arkadaşlar? Çünkü herkes ölmüş içinde onun. Evet bakın kazandık arkadaşlar. Sonunda çok yorucuydu arkadaşlar. Evet, cep solucanımızla arkadaşlar dünyayı yok ettik. Ee, yarın Perni mi öyle bir şey açacağız. İşte neyse ya, yarın anlatırız. Şu an kapanış konuşmasını yapalım. Evet arkadaşlar, bence zevkli oldu. Heyecanlı oldu bayağı. Yani yüzde doksan tamamlanmıştı tedavi. Ee, yarın çekemem. Babamın dershanesine gideceğiz dediğim gibi arkadaşlar. O yüzden bir sonraki videoma kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.